Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Transformers Prime Beast Hunters Legion Class Shockwave figürünü inceleyeceğiz. Shockwave figürü oldukça detaylı bir figür biliyorsunuz ki. Ve bu aralar Transformers'ın tüm dizilerinin figürleri, yani dizi değil de tüm filmlerin, yani bu zamana kadar çıkmış olan, yani çizgi filmin filmi bile olsa çıkan tüm filmlerin stüdyo serisi olarak figürleri çıkması bekleniyor ve 1986 filmiyle buna başladılar. 1986 filmi çok eskide, yani 1986 yıllarında çıkmış olan bir çizgi film. Yani ilk defa sinemada yayınlanan ilk Transformers filmi olarak geçiyor tarihte. Ve onun stüdyo serisi figürleri çıkıyor biliyorsunuz ki. Ve bundan sonra da Transformers Prime Predacon Rising filmi figürleri çıkacak. Yani tüm fanlar öyle bekliyor. Üstelik Transformers Prime oldukça sevilen bir seri. Ve bu yüzden figürlerinin de eminim çok satılacağını biliyorsunuzdur. Ancak stüdyo serisi içinde çıkması benim birazcık sinirimi bozuyor bu durum. Umarım güzel olur. Yani güzel olacağı kesin. Ve bu Shockwave, bu inceleyeceğimiz bu Shockwave figürünü büyütüp Voyager Class olarak veya Leader Class olarak sizlere stüdyo serisi olarak sunacaklar arkadaşlar. Oldukça güzel bir figür. Yani backpack yok. Gördüğünüz gibi backpack yok. Oldukça mükemmel bir figür. Aşırı detaylandırılmış bir figür. Bulabilirseniz alın derim. Bu figürde eklemler çok çabuk bozuluyor. Eklemleri acayip kötüydü. Eklemleri ben Japon yapıştırıcı ile gördüğünüz gibi destek verdim ve gayet sağlam oldu. Hatta döndüremiyorum bile. Bayağı sağlam oldu. Bacaklar falan, ayakları çok kötüydü. Japon yapıştırıcı ile eklemleri sıkılaştırdım. Güzel bir görüntü elde edebiliyoruz. Bu Shockwave'in açıkçası yani bu zamana kadar ki çıkmış en güzel Legion Class olarak diyebilirim. Yani Legion Class bir figür diyoruz. Aşırı gerçekçi. Bir de şöyle aynı firmanın aynı seride ürettiği Legion Class Beast Hunters Optimus'a bakın. Bir de Legion Class Beast Hunter Shockwave'e bakın. Arada dağlar kadar fark var. Yani Shockwave aşırı detaylı, aşırı filmdekinin aynısı. Bir tek kafasındaki detaylar boyalandırma olarak kötü ve kafa eklemi dönmüyor. Optimus'ta ise dönüşüm için yukarı aşağı bir hareket mevcut. Bu yüzden Optimus'un kafa şeyi birazcık daha iyi. Ama Shockwave açıkçası aynısı. Shockwave'de sadece tek bir eksik olan şey şurasındaki dişlisi. Burada bir dişli var şuraya sırtına bağlı. O dişlisi eksik maalesef. O birazcık kötü ve bir de bu figürde Yanında şuradan bir şey fırlatmalık bir şey çıkıyor. Lazer topu fırlatabiliyor bu figür. Ancak o lazer topu elimde değil. O yüzden size onu gösteremeyeceğim. Yani şöyle yaptığınız zaman ya gördüğünüz gibi burası oynayabiliyor. Burayı şöyle yaptığınız zaman içindeki lazer fırlıyordu falan. Bayağı güzeldi yani ama dişlisini ekleselerdi onun yerine daha havalı olurdu. Her neyse, figür şimdi tanıtalım. Öncelikle bir boy kıyaslamasına geçeceğiz. Öncelikle figürümüzün eklemleri çok sağlam. Ayarlamakta zorluk çekiyorum. Şöyle ayarlayıp yanına Optimus Prime figürünü koyacağım. Şuraya koyayım. Ve Hardshell, bir önceki videomuzda bahsettiğimiz Legion Class Hardshell figürünü koyalım. Tabi ayakta durabilirse, bunun ayak eklemleri kötü. Duramıyor ayakta, sırtındaki backpack yüzünden birazcık ağırlık çıkartıyor. Bu figürde Japon yapıştırıcı kullanmadım. Çünkü çok kötü olur. Eklemleri çok küçük çünkü Hardshell'in. O yüzden onu bozmak istemedim. Gördüğünüz gibi böyle bir boyut kıyaslaması yapabiliyoruz. Shockwave bayağı muazzam duruyor. Yani renkleri falan bayağı canlı. Parmaklarına eklem falan bence yapılabilirdi. Yani elleri falan çok iyi de Optimus açıkçası kötü duruyor. Şöyle hemen dönüşüme geçmek istiyorum hemen. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Dönüşüm birazcık zorlayıcı. Öncelikle şurasındaki parçaları aktive edeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi klips var. Yukarı alıyoruz. Otomatikman ikisi de aynı şekilde tıpkı 2. Dünya Savaşı Studio Series Bumblebee figürünün kolları gibi aynı hareket etme ekleme sahip. Yukarı kaldırıyoruz. Şöyle kameramızı birazcık ışığını açalım. Burayı şöyle katlıyoruz. Burayı da şöyle yapıyoruz. Burada bir tekerlek olması lazım. O da kayıp maalesef. Ardından kolu şöyle, bacakları şöyle birazcık aşağı indiriyoruz. Ardından bu kolu şuradan şöyle alıyoruz ve kolun eklemi şöyle katlayıp şu parça burada klips görevi görüyor. Buraya şu şekilde takıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi taktık. Oldukça güzel durdu. Şu parçaları şöyle aşağı indirip arka kısmı oluşturduk. Şimdi birazcık kolaylaştı aslında. Şu parça sıkılaştırdık bunları Japon ile. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bacakları yana doğru açıyoruz.
Bacakları yana açıyoruz. Şöyle aşağı indiriyoruz ve döndürüyoruz. Burada bir dönme eklemi mevcut. Ve yani bir Legion Class figüre göre oldukça zorlu bir dönüşüme sahip. Şu andaki satılan Legion Class figürlerin hiçbirinde böyle bir detay yok. Yani onlar çok kötüler. Yani yaş kısıtlamasından dolayı birazcık kötü yapıyorlar. Yani şu gövdeyi şöyle açıyoruz. Öne alıyoruz. Şurasındaki parçaları yana alıyoruz. Şurayı da şöyle. Oldukça zorlayıcı mı? Yok, değil. Kafayı içe alıyoruz. Burada şu tarafta Takara Tomy'nin yazılarını, Made in China falan numara, seri numaraları yazıyor. Şu kısımda. Kameradan dolayı pek net göremiyorsunuz oraları. Ama yani figürü aldığınızda görebilirsiniz. Kafa detayları oldukça muazzam gördüğünüz gibi. Kafayı şöyle içeri koyuyoruz. Ardından şu parçayı bayağı sıkılaştırdık. Şöyle alıyoruz. Şurayı döndürüyoruz. Burası şurada kalacak şekilde olacak. Yani şu anda dönüştü aslında. Şu parçayı, şuraları, silahını ayarlıyoruz şimdi. Şu şekilde silahı da istediğimiz yere takabiliriz. Silahın bu klips yerini isterseniz buraya takın, isterseniz buraya takın. O size kalmış. İsterseniz havada tutun böyle. O stop motion filminiz için size bırakılmış bir şey. Bu figürlerin yani stop motion falan çok güzel yapılıyor. Ben de bir tane yapacağım. Ve video sonunda eminim göreceksiniz ya da ilk başında. Umarım beğenirsiniz. Şöyle takamıyorum. Çünkü oldukça zorlayıcı parçalar içeriyor. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi dönüşüm bitti arkadaşlar. Hareket kabiliyetini görmeniz açısından oldukça güzel. Arka tekerlek olmadığı için birazcık hızlı gidemiyor. Arka tekerlek olduğunda bayağı güzel olabiliyor. Bu arada araç modundan tutun robot moduna kadar tüm her şeyi dizidekinin aynısı. Araç modunu biliyorsunuz ki Shockwave'in sadece tek bir sahnede gördük. O da nerede görmüştük? Şu Cybertron'u yenilemek için iş başarılı olamamıştı da Decepticonlar kalan parçaları falan almak için gitmişti ya. Knockout falan vardı. O sahnede görmüştük en son araç moduyla böyle geliyordu topraklar içinde Cybertron'da. Orada görmüştük araç modunu. Ve bu onun aynısı. Yani gerçekten bu kadar benzerlik olamaz. Bu bir Legion Class figür ve cidden aynısı. Arka kısımdan birazcık değişik görünüyor. Yani nasıl desem bilemedim. Arka kısım birazcık garip duruyor. Şu parçaları şöyle birazcık tam oturtalım.
Arka kısım yani küçük ama yandan falan baktığımız zaman oldukça aynısı. Bayağı muazzam yapmışlar. Yani çok güzel. Şöyle bir kıyaslama yapalım hemen. Şöyle yanımızda Studio Series Crowbar var. Studio Series figürüyle aynı boyut araç modu. Evet, gördüğünüz gibi. Bu yüzden Crowbar'la gösterdim. Gördüğünüz gibi bir Studio Series figürüyle araç modu aynı. Bu nasıl bir Legion Class? Yani aşırı güzel bir Legion Class figür. Bayağı muazzam ya. Görüyorsunuz Crowbar ile aynı boyutlar. Hem uzunluk olsun hem yükseklik olsun. Hatta Shockwave silah uzunluğu ile Crowbar'dan daha büyük. Gördüğünüz gibi. Yani bir Legion Class bu. Bu da bir Deluxe Class. Deluxe figürlerin ne kadar küçüldüğünü buradan görmüş oluyorsunuz. Şöyle atalım. Başka ne koyabiliriz? Long Haul, onu koymayalım. Onun yerine iki tane koymayalım. Şey koyalım. Ratchet koyalım. Şöyle bir Studio Series Ratchet koyalım. Görmüş olduğunuz gibi boyutları aynı yine. Yani bir Legion Class'sın sen yani, bu kadar nasıl büyük olursun değil mi? Oldukça büyük bir figür. Gördüğünüz gibi araç modu uzunluğu falan her şeyi mükemmel. Aynı boyalar, genişlik falan olsun. Yani şöyle göstereyim. Daha geniş yani. Bu normal Studio Series 4 numara Ratchet'la tamamen aynı boyut. Studio Series 4 numara Ratchet'ın da yakında inceleme videosu gelebilir. Onun için de hazırlıklı olun. Bu şekilde aynılar. Çok mükemmel ya. Ben Shockwave'e bayağı bayıldım. Shockwave'in bayağı iyi yani. Şu parçaları şöyle öne katlayabilirsiniz. O size kalmış. Ama ben böyle yanda tutuyorum. Çünkü dönüşüm böyle. Çok hareket kabiliyeti falan bayağı mükemmel. Öve öve bitiremedim ama yani bu figür daha bir sürü kelime söyleyebilirim buna. Çünkü çok mükemmel bir figür. Umarım herkesin elinde bir tane bu figür geçer. Yani bu figür çok güzel. Alttan bakılınca pek güzel değil ama yani bu sonuçta bir Cybertron Tank mod. O yüzden gayet güzel işlenilmiş bir figür. Şöyle bir boyut kıyaslamasından araç modundan devam edelim. Legion Class Beast Hunters Optimus. Optimus'tan daha büyük. Yani bu bir Deluxe Class boyunda, farkında mısınız? Yani oldukça güzel bir figür. Şöyle büyük yani. Ardından şöyle Insecticon koyalım. Diye böyle uçabilse keşke. Güzel olur. Yani ben buna kanat falan yapmayı düşünüyorum da yani birazcık üşeniyorum. Yani kanatları güzel olabilir.
Ama robot modunda kanatlar dönüşmediği için pek güzel hissiyat vermiyor. O yüzden kanat yapmayı düşünmüyorum buna. Ağzı falan açılma olasılığı bunu zaten çok güzel. Videosunda göstermiştim size. Bu da oldukça büyük bir figür. Yani Optimus'tan büyük. Görmüş olduğunuz gibi. Her neyse, şöyle yanlamasına gösterelim. Şu şekilde bir boyuta sahipler. Shockwave ile bu şekildeler. Gördüğünüz gibi. Shockwave bayıldım ya. Bayağı mükemmel bir figür. Gördüğünüz gibi. Shockwave ile çok güzeller diyorum. Şu şekilde koyalım ve şöyle yakından gösterip videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.